Hepinize merhaba arkadaşlar. Prenses Hazal'ın kanalına hoş geldiniz. Bugün Svava'dan aldığımız korunaklı beşik montajını yapacağız. Merhaba der misin Hazal?
Merhaba.
Tavana çelik dübelimizi attık. Montajına başlıyoruz. Başlayalım mı Hazal?
Hadi başlayalım.
Heyecanlı mısın?
Heyecanlıyım.
Bir saniye bekle o zaman.
Benim elim yetişmiyor.
Sen mi montajını yapacaksın?
<laughs> Evet.
Bence sen yapamazsın.
Bence de bir tane daha sandalye.
Asma kancasını da alalım.
Bence de. Ama bu kadar olmadı. Dur ben de yap.
Ama ne yapacağım ben yaparım.
Kaldıramadın mı?
Ben ne yapacağım Hazal? Hadi. Hazal ne yapacak ben yaparım. Aynısını.
Hayır, ben yapacağım. Çünkü benim işim.
Nasıl onu da ben yapayım.
Bir saniye.
Bir saniye. Bir sakin.
Evet, montajını yaptık arkadaşlar. Bence gayet güzel oldu. Hazal bırakır mısın? Tamam. Hadi şimdi gir içine.
Nasıl?
Girebilecek misin? Giremeyecek misin?
Hayır.
O zaman bir saniye ben yardımcı olayım. Hadi.
Arkadaşlar böyle vermiyor.
Hadi bakalım. Oldu mu?
Abla, yeah.
Bence gayet de güzel oldu.
Bence.
Sallan bakayım.
Sallanıyorum.
Gayet sağlam ve korunaklı.
Ama biraz sesi.
Beğendin mi Hazal?
Ha?
Beğendin mi?
Beğendim. Hadi, whoopie. Hadi. Oo.
Bir de döndürelim böyle bakalım. <laughs> Evet.
Sallayacağım, yapacağım.
Uzanabiliyor musun içinde?
Evet.
Uzan bakalım. Bence gayet güzel oldu.
Uyuyacağım.
Okey midir?
<laughs>
Şimdi arkadaşlara bay bay yapma zamanı.
Bay bay. <laughs> Başım döndü, yeter.
Bay bay yaptın mı? Görüşmek üzere arkadaşlar.